Çelik makaslı sistemlerde makas kesitlerinin atanması. Bir önceki ders makas tanımlamayı öğrenmiştik. Bu dersimizde ise makas elemanlara kesit atayacağız. Dersimize başlayalım. Yeni bir model oluşturalım. Dosya, yeni proje. Modelimizin adına çelik makas kesitlerinin atanması diyorum. Projemi açıyorum. Tip biri seçelim. Tamam diyorum. Modelimiz yüklendi. Çelik makaslara kesit atamak için ana elemanlar sekmesine geliyorum. Çerçeve makas düğmesine basıyorum. Burada program bize öncelikle referans aksı seçmemizi istiyor. Eğer bir aksında rüzgar kolonlarımız olsaydı bu makas kesitlerini farklı, içteki makas kesitlerini farklı yapabilirdik. Ancak şu an bizde bütün makas kesitleri aynı çıkacaktır. Dolayısıyla tek bir referans kesitimiz var. Ya da siz tüm akslarda aynı kesitleri kullanı işaretleyerek bütün akslarda aynı kesitleri de kullanabilirsiniz. Makas seçimi, birden fazla yan yana makasımız varsa buradan seçeceğiz. Şu an bizde bir adet olduğu için makas sıfırı seçiyorum. Buradan makas çubuk türünü seçeceğiz. Programın içerisinde pek çok sayıda makas çubuk türü bulunmakta. Bunlar üst alt başlık, dikme ve diagonaller çift L, üst alt başlık çift U, dikme ve diagonaller çift L, üst alt başlık çift U, dikme ve diagonaller yine çift U, üst alt başlık dikme ve diagonaller kutu, üst alt başlık dikme ve diagonaller boru, üst alt başlık I kesit, dikme ve diagonaller çift L, yine üst alt başlığın L, U ve U olduğu arası açık kesitler, üst alt başlık U, dikme ve diagonaller kutu kesitler, üst alt başlık I, dikme ve diagonaller iki U kesitler, üst alt başlık kutu, dikme ve diagonaller düz kesitler, üst alt başlık I, dikme ve diagonaller boru kesitler, üst alt başlık I, dikme ve diagonaller kutu kesitler ve son olarak üst alt başlık T, dikme ve diagonaller iki L kesitler. Bu makas tipi özellikle ekonomi sağlaması ve işçiliğinin kolay olması sebebiyle yurt dışında sıkça tercih edilmektedir. Kesit atamaya önce çift L makas tipinden başlayalım.
Yukarıdaki çift L'leri seçiyorum. Burada alt başlığa tıklıyorum. Çelik kalitesini değiştirebilirim. S iki yüz otuz beş olarak bırakıyorum. Kesit türüm çift L, profil serisi L ve profil tipini de buradan seçiyorum. Mesela şu anda alt başlığımız L yüz on olsun. Ara mesafe otomatikman levha kalınlığından gelecektir. Levha kalınlığı on milimetre olsun. Üst başlığımız L yüz yirmi olsun. Yine levha kalınlığı on milimetre olarak seçiyorum. Dikmelerimiz L elliye beş kalsın. Burada üst ve alt başlıktan farklı olarak Frame Cross Section kısmı açıldı. Burada dikmeleri ve diagonalleri dilersek tek tek de değişik kesit olarak atayabiliriz. Özellikle mesnete yakın noktalardaki dikme ve diagonaller fazla zorlanacağı için ekonomik bir tasarım yapmak adına bunu tercih edebiliriz. Örneğin Frame Cross Section sekmesine geçiyorum. Burada I D numarası on dokuz olan çubukları seçiyorum. Resmi büyütüyorum. Dikkat ederseniz program seçtiğim çubuğa göre ilgili dikmeyi parlatmakta. Mesela yirmi numaralı, yani bu ve bu çubuğun kesitini L elliden farklı bir tip yapalım. Bunu L seksene sekiz yapıyorum. İkisi de otomatikman L seksene sekiz olacaktır. Diagonallere geçiyorum. Diagonallerimiz L altmış altı olsun. Yine Diagonal Frame Cross Section kısmına geçiyorum. Mesnete en yakın diagonaller L seksene sekiz olsun. Yine aynı şekilde otuz numara, yani buradaki de L seksene sekiz olarak güncellendi. Değişiklikleri uygula düğmesine basarak modelimi güncelliyorum. Hemen bir enkesitime göz atayım. Statik analiz sonrası tahmini maliyet, enkesitler, X Z iki. Program burada girdiğimiz et kalınlığında, girdiğimiz alt başlık, dikme ve diagonallerde enkesitlerimizi oluşturdu. Farklı girdiğimiz enkesitleri dikkate alaraktan makasımızı otomatikman çizdi. Şimdi bir farklı tip daha görelim. Burayı kapatıyorum.
Tekrar ana elemanlar, çerçeve makas. Bu sefer makas çubuk türüm üst alt başlık iki U ve dikmeler iki L olsun. Alt başlığımı U N P iki yüz yapıyorum. Üst başlığımı U N P iki yüz yirmi yapıyorum. Dikmelerim bu sefer L kırka dört olsun. Diagonallerim de L elliye beş olsun. Değişiklikleri uygula diyorum. Tekrar bir göz atalım. Statik analiz sonrası tahmini maliyet, en kesitler, X S iki, program kesiti oluşturdu. Gördüğünüz gibi alt başlığımız ve üst başlığımız çift U'dan, dikme ve diagonallerimiz çift L'den bir kesit. Kapatalım. Ana elemanlar, çerçeve makas. Son tipimi seçiyorum. Üst alt başlık T, dikme ve diagonaller çift L. Burada program size hangi profil serisini ortadan kesip üst ve alt başlık yapacağınızı soruyor. H A tercih edelim. Alt başlık için H A üç yüz seçiyorum. Üst başlık için de H A üç yüz seçiyorum. Dikmelerim L kırka dört kalsın. Diagonallerim de L elliye beş kalsın. Bunları değiştirmeyeceğim. Değişiklikleri uygula diyorum. En kesitime göz atalım. Statik analiz sonrası tahmini maliyet, en kesitler, X E iki ve program arada herhangi bir levha kullanmadan bu şekilde bir bağlantı yaptı. Özellikle imalat kolaylığı açısından ve ekonomi açısından yurt dışında sıkça tercih edilen bir model. Siz de bu şekilde dilediğiniz makas türünü programda kullanabilirsiniz. Profilleri istediğiniz gibi atayabilirsiniz. Bir sonraki ders görüşmek üzere.